Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı videodan oluşacak yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde tüm vücudumuza dair bölge bölge inceleyeceğimiz direnç bandı egzersizleri ve antrenmanları olacak. Serimizin ilk videosunda, yani bugünkü videomuzda bacaklarımızı ve kalçamızı çalıştıracak sekiz farklı direnç bandı egzersizini sizlerle paylaşacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden egzersizlerimize geçelim ve egzersizlerimizin, antrenmanımızın nasıl yapılacağını görüp öğrenelim. İlk egzersizimizde direnç bandımızı ayaklarımızın altına alacağız. Ayakları omuz genişliğinde açıyoruz. Direnç bandımızı her iki ucundan kavruyoruz. Bant yukarı doğru önde geliyor. Avuç içlerimiz birbirini gösterecek. Ayak parmak uçlarımız hafifçe dışa doğru dönüyorlar. Aslında birçoğumuzun bildiği bir egzersiz bu. Squat yapacağız. Ancak squatımıza direnç bandımızı da ekleyerek yapıyoruz. Yavaşça geriye doğru geldim ve yükseldim. Direnç bandının direnci, yani gerginliği sürekli sabit kalacak. Bunu sekiz on iki tekrar aralığında üç set şeklinde yapabiliriz. İkinci egzersizimizde direnç bandını her iki ucundan bağlayacağız. Bunu sağ ve sol ayağımız olarak farklı farklı yapacağız. İlk olarak tek ayağımla direnç bandımın üzerine bastım. Diğer ayağımın ön tarafına direnç bandımı geçirdim. Dizimi hafifçe yukarı doğru kaldırdım. Bu harekette e, vücudunuzu desteklemek ve dengeyi sağlayabilmek için duvardan destek alabilirsiniz. İlk önce sağ dizimle başlıyorum. İleriye doğru gövdemi sabit tutarak uzattım ve geldim. Uzattım ve geldim. Yine sekiz on tekrar sağ, sekiz on tekrar sol, üç set şeklinde yapabiliriz. Üçüncü egzersizimizde zemine yüzüstü uzanacağız. Bant yine her iki ucundan bağlı kalacak. Bandımı her iki ayak tabanımın altına geçirdim. Yine sağ sol ayrı ayrı yapacağımız bir egzersiz. Zemine uzandım. Tek ayağımı düşürdüm. Diğer ayağım hafifçe yukarıda kalıyor ve yavaşça kendime doğru çektim ve başlangıç pozisyonuna döndüm. Çek ve başlangıç pozisyonuna dön. Yine sağ sol ayrı ayrı sekiz on iki tekrar aralığı ve üç set yeterli olacaktır.
Dördüncü egzersizimizde bandımızı dizlerimizin üzerine geçiriyoruz. Sırt üstü uzandım. Ayak tabanlarımı açtım. Yavaşça kalçamdan başlayacağım. Yukarı doğru yükseleceğim ve geleceğim. Bandımızın durumu ise tamamen serbest değil. Çok hafif band gerginliği sağlanıyor ve hareket esnasında tamamen bu durum sabit kalıyor. sekiz on iki tekrar aralığı ve üç set. Beşinci egzersizimizde bandımız yine ayak tabanlarımızda. Tek ayağımı yine hafifçe yukarı doğru kaldıracağım. Diğer band ayağımın altında kalacak. Yavaşça içe doğru çek ve başlangıç pozisyonuna dön. İçe doğru çek ve başlangıç pozisyonuna dön. Yine sağ sol ayrı ayrı sekiz on iki tekrar ve üç set bu egzersizimizde yapıyoruz. Pozisyonumu aldım. Altıncı egzersizimizde bandımızı dizimize yerleştirdik. Dizlerimizi büktük, gövdemizi zemine yan uzatıyoruz. Yavaşça dizimizi yukarı doğru açtık ve başlangıç pozisyonuna döndük. Burada sadece ayağımız, bacağımız hareket edecek ve yine sağ sol olarak ayrı ayrı üç set sekiz on iki tekrar aralığında bu egzersizimizi de yapacağız. Kontrollü bir şekilde gel ve gel.
Yedinci egzersizimizde yine zemindeyiz. Bant yine tek ayağımın altında. Bandın her iki ucunu güvenli bir şekilde kavradım. Gövdem dik, bant ve kollarımız sabit. Yavaşça sadece ayak bileğimiz hareket edecek. İleriye doğru uzat ve başlangıç pozisyonuna dön. Uzattım ve başlangıç pozisyonuma döndüm. Yine üç set, yine sekiz on iki tekrar. Sekizinci ve son egzersizimizde yine oturduk. Bandımın her iki ucunu son egzersiz için de bağlayacağım. Bant yine dizlerimizde kalacak. Bu sefer ayak tabanlarım biraz daha birbirlerine yakınlar. Yavaşça dizlerimi dışa doğru açtım ve başlangıç pozisyonuma döndüm. Yine sekiz on iki tekrar ve üç set bu egzersizimizde yapıyoruz. Direnç bandıyla yaptığımız ve sekiz farklı egzersizden oluşan kalça ve bacak antrenmanımızı tamamlamış oluyoruz. Antrenmana başlamadan önce ısınma hareketlerini, antrenmanı bitirdiğimizde de esneme ve soğuma hareketlerini yapmayı unutmuyoruz. Umarım hepimizin keyif alarak izleyeceği ve keyif alarak yapacağı bir antrenman videosu olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz ve bana destek olmak için abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Serimizin devam videolarında ve yepyeni farklı videolarımızda buluşana kadar şimdiden herkese iyi antrenmanlar, iyi seyirler, iyi çalışmalar, hoşça kalın.